Herkese merhaba arkadaşlar. Oyuncu Ulaş'ın yeni bir videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle görmüş olduğunuz gibi e, Marvel Şampiyonlar Turnuvası'nın beşinci bölümüyle sizlerleyim. Bugün neler yapacağız? Bu arada yeni introm. Zaten yeni intromu görmüşsünüzdür. Introyu da umarım beğenmişsinizdir. Bugün kaçıncı? Üçüncü yok. Herhalde dördüncü teslimi bitireceğiz. Bir savaş diyelim bakalım. Hikaye maceraları diyelim. Herhalde dördüncü teslimi bitirecektik ya. Ya da üçüncü teslimi mi bitirecektik? Ha evet doğru. Üçte kalmışız. Evet devam edelim. Çok güzel enerjimiz de gitti ama neyse. Kim bu? Çş. Gücü yüz bir. Atlayalım iletiyi. Bu arada arkadaşlar yakında Batman'in oyunu gelebilir. Hani The Dark Knight Rises diye bir tane oyun. Bu savaşta iyileştirelim bir bizim karıncamızı. Tamam çok güzel. Karınca adamımızı iyileştirdik. Şimdi Drax'le savaşalım bakalım. Drax kimmiş? Bizde karınca adam var. Drax. Yeşil bir şey zaten. Hulk'un çakması herhalde. Büyük bir ihtimal Hulk'un çakması. Evet. Girersen çok güzel olur. Evet başlıyoruz. Hop fight. Hop sakin ol. Adam bizi dövüyor ya. Abi sakin ya, ben vuramıyorum ki. Çat pat pat yap, sonra şöyle vur şöyle vur şöyle vur. Sonra o sonra gücünü kullan. Hemen güç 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 güç. Çat. Karıncaları gönder pat. Oo bir dakika dövülüyoruz. Çat. Gel buraya Drax. Çat. Gel buraya Drax. Çat. İşte bu be. Karınca adam kazandı. Nerede lan bu? Ha alttaymış. Tamam sakin olun. Evet. Şekil. Adamcık saçım şekil önümden çekil. Halbuki saçı yok. Çok güzel. Evet tamam diyelim. Devam. Zafer. Zafer dermişim.
Oo, parlaklık düştü çünkü şarj azaldığı için şöyle parlaklığa gelelim. Böyle parlaklığı yükseltelim, tamam. Şarj azalınca parlaklık da düşüyor haliyle. Oo, kristal geldi. Ne oldu? Ağa bağlanırken sorunlar mı diyor. İnternet de gitti haliyle tabii, yüzde yirminin altına inince internet de gidiyor. Hemen interneti açtık. Hadi heh. Kris, mor kristal verdi ya. Mor kristal ne ki? Ondan kahraman mı çıkıyor? Hepsini aç. Oo, güzel. Mahzene gidelim. Hadi. Mahzene gidene kadar ömrümüz çürüdü. Evet, hop. Kristalleri hemen al desek. Ha, bakalım hadi. Hadi bismillahirrahmanirrahim dedikten sonra koyduk. İşlem devam ediyor. Kristale dokun. Ya Allah'ım, iki yıldız çıksın ya. Durma durma durma. Puh. Bu ne ya? Jander Grant nedir abi ya? Abi Jander Grant ne ya? Mahzene dön ya. Abi yanında iki seviye vardı, o çıkmadı ha. İnadına çıkmadı ya. Neyse, şurada açılmamış bir tane kristal var. Mor kristal. Evet, tahmin ettiğim gibi. Seviye atlama. Ama kristale dokunalım. yüz yirmi beş çıksa yeter. Ha, çık dur. Bak ya. <laughs> Tamam neyse. Evet, bu da çıktı. Şampiyonları yükselt diyelim. Gitti, yanında iki yıldız vardı. Gitti bir yıldız çıktı abi. Olur mu ya? Gücü doksan sekiz. Olur mu ya? Hulk da var. Çok güzel. Ben yine karınca adamı geliştireceğim. Yükselt diyelim. Bakalım. Yet-, bütün yetmiş beşleri bunu harcasak level atlıyor musun? yüz yirmi beş versek yine atlamıyorsun. O zaman sana yapmayalım. Başka kime yapalım?
Juggernaut neydi lan bu? <laughs> Adını söyleyemedim. Juggernaut. Juggernaut'u yükseltelim bir bakalım. Hadi üç seviye olsun. Juggernaut. üç seviye oldu. Tamam, geri bas. yüz beş oldu, tamam. Şunlar ne ya? Okunmamış. Okundu olarak işaretleyelim bunları. Tamam. Biz devam edelim. Evet, şuna. Hikaye maceraları devam. yüzde altmış beş tamamlamışız üçüncü takibi. O yüzden takımı düzenle diyelim. Şuraya Juggernaut'u sokalım. Ulan onayla demedik ya. Juggernaut'u sokalım ve onayla diyelim. Tamam. Oo, çok güzel oldu. Maceraya başla. Hadi bakalım. Juggernaut. Fazla güçlü değil ama idare eder. Hadi. Atla gelin Leti. Thor'la savaşacağız ya. İlk başlara savaşmıştık. Yeneriz ya kim? Hadi Juggernaut'la yap bakalım nasıl bir şeymiş. Görelim Juggernaut'ı. Hadi. Juggernaut Thor'u ye- yener bence ya. Çünkü adam koskoca Juggernaut. Yani Juggernaut. Şarjı kaç diye baktım, on yedi, tamam yeter. Hadi Juggernaut. Haydi Juggernaut, haydi Juggernaut, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Juggernaut, haydi Juggernaut, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Evet, bu çok kötü sesimle söyledikten sonra çat, pat, küt. Bir daha şöyle çat. Oo, bir dakika, çat, pat. Kalkan mı yaptın sen az önce? Şöyle bir dakika, basılı tut lan dur. Basılı tut lan bat. Çat, çok güzel. Basılı tut, gel buraya lan. Pat. Basılı tut, pat. Basılı tut, pat. Ya sana gücümü kullanayım bakayım neymiş gücüm. Oo, basılı tut, basılı tut. Basılı tut, pat. Çş, basılı tut, pat. Lan. Sersemledi ya. Çat. Basılı tut, pat. Ve kazandın Juggernaut. Sakin ol. Aa. Sakin ol koçum. Nefes al ver bak. <gasps> Derin derin nefes alıp verirsen geçer. Tamam mı Juggernaut? Evet, devam edelim hadi.
Hadi devam edelim. Devam etmeyi çok istiyorum. Hadi. Ha açıldı, açılacak, açıldı. Ve şurayla devam edelim. Çünkü biz burayı yapmamıştık herhalde. Evet, bir tane bu kim ya? Atla diyelim şu gelen iletiyi. Siyah bir karakterle savaş. Black Bolt. Bakalım. Yine Juggernaut'la savaşalım. Çünkü canı azalıyor ya. Hani Juggernaut'ın canı azalsın. O karakter, o karakteri de biraz sevdim yani. Biraz büyük ya. Hulk gibi büyük. Sevdim açıkçası. Hadi. Hadi koçum. Hadi koçum, gülüm. Hadi daha ne diyeyim ben sana, hadi. Bak tam koşarken şöyle fight off, efsane, pat, küt, çat. Sen kalkan mı yaptın o zaman? Kalkanına karşılık ben de bunu yaparım. Ya ben de kalkanına karşılık bunu yaparım. O zaman geri kaç. Bak geri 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 geri. O zaman şöyle dur. Küt. Şöyle dur. Küt. Şöyle dur. Lan dur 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 dur. Dur şöyle küt. Koş pat. Dur şöyle küt. Dur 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 küt. Ve sol aparkat. Juggernaut maçı bitiriyor ve çok kritik bir sol aparkat atarak Juggernaut maçı bitirdi. Black Bolt'u yendi Juggernaut. İşte buna Juggernaut denir dostum. Tamam mı Juggernaut? Evet, açılırsak devam edeceğiz. <clears throat> Bu arada arkadaşlar ilk başta da söylediğim gibi Batman'in serisi çok yakında gelecek. The Dark Knight Rises. Belki Minecraft Hunger Games veya Skywars da gelebilir. Atla diyelim. Marvel Şampiyonlar Turnuvası. Bakayım şunun canı kaç? dört yüz elli. Yok. Şunun tamam. Marvel Şampiyonlar Turnuvası, sonra ee, Mortal Kombat, online kafa topu, tek bölümlük oyunlar de gelmeye devam edecek. Ayrıyetten bir Dark Knight'ı da belki çıkarırım. Belki online kafa, online kafa topuna son veririm. Belki Mortal Kombat X'e son bölümünü çekerim. Belli olmuyor yani. Ama Batman ve e, Minecraft Hunger Games veya Skywars kesinlikle gelecek. Onların hiç şüpheniz olmasın. Captain Marvel'a bizim Wolverine.
Kaptan sen bizim mahallenin çocuğuna karışmışsın. Elin hamuruyla erkek işine bulaşmışsın. Öyle duyduk biz. Öyle duyduk. Sen benim kardeşimi dövmüşsün, gel buraya gel. He çok güzel oldu ha. Şş, dur dur ben sana bir özel güç yapayım. Durur musun arkadaşım ha? Tekme atayım böyle bas bas tut bırak. Çat. İşte sen bir daha benim kardeşime karışma, tamam mı Marvel, gel buraya. Karışma lan bir daha kardeşime. Vallahi bak bir, bir adam kamyon yiyorum ha buraya, haberin olsun. Sen bana dört yüz darbe yaparsan ben sana Potakito porsuk üç. O al sana Potakito porsuk üç. Gel bir de gel. Gel hadi Potakito porsuk lan. Bu çok zeki çıktı bu Kaptan Marvel şeysi. Ko işte böyle ko. Yeah, kaslara bak be. Oh yes. Evet devam ediyoruz. Herhalde bir en sonki kahraman kaldı, Drax. Yani Drax mı Drax mi ne her neyse. Onu da yenelim ve bölümümüzü bitirelim. Tamam olsun. Dakikası önemli değil. İlerle ilerle tamam. Drax. Bunu da tabii ki Ant-Man'le savaşacağız Drax. Çünkü Ant-Man bir numaralı karakterim. Karınca adam savaş. Yeneriz ya, kesin yeneriz. Drax kimmiş? yüzde yüz yeneriz ya. O yüzden hiç sıkıntı yapmıyorum. yüzde yüz yeneriz. Tabi oyun açılırsa yeneriz. Yani ama açılmazsa bilmem. Açılırsa yeneriz. İnşallah da açılır. Evet. Hop karınca adam Drax gel buraya. Şşş. Çat pat küt. Sen kime fake atıyorsun? Gel buraya koçum, gel gel. Bak dur bak, sen kime fake atıyorsun şimdi? İlk gücünü bir kullanalım şöyle. İlk gücü bak bak bak. Pat küt. Bir dakika dostum. Heh. Şöyle seni öldüreceğiz birazdan, sakin ol. Evet. Kalkan, ilk gücümüzü kullanalım. Çat pat küt pat küt. Evet birazdan ölecek zaten. Ça bak son bir vuruş kaldı. Öldü gördüğünüz gibi. Yine klasik karınca adam klasiği yaptı. Evet şekil. Ya ben bu karınca adamı çok seviyorum abi ya. Artı yetmiş beş geldi, güzel. Hadi devam edelim, artı yetmiş beş geldi zaten. Hadi. Ya bak telefon şarjı biterse ben sana sorarım Marvel. Hele bir bitsin.
Ödül, takip. Tamam. Güzel. Aç diyelim, ne çıktı? Oo, gayet güzel şeyler çıktı. Şampiyonları yükselt. Karınca adamı yükseltelim yine. Yine değil de bu sefer karınca adamı yükseltelim. Açılırsan yükselteceğiz. Hiç acımam yani. Yükselt, hiç acımam yani. Şöyle şöyle bas bas bas. Kaç? üç seviye oluyor. Gayet güzel. Çat. Gayet güzel level atladı. üç seviye. yüz otuz dokuz. Evet arkadaşlar, bu videomuza burada son verelim. Videoyu beğenseniz like atmayı, beğenmezseniz dislike atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şurayı açalım. Bay bay.